Hepinize merhabalar, birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, belli bir süredir yıldız puanı biriktirdim. Çarpışma testi Darryl'ı alacağız. E, bu kostüm almayı cidden çok uzun süredir bekliyorum çünkü ben Darryl'ı çok seviyorum ve yedi yüz elliye de kasacağım. Bu arada Carl'ı da maxladım. Carl'ı da yedi yüz elliye kasacağım.
Evolution, it must have passed you by.
Güçlü bir karakter çünkü neden olmasın? Ee, çok eğlenceli bir karakter Darryl, özellikle savaş topunda.
Yo ho ho!
Hatta biraz deneyelim ve kar-, e, kostümün kendine özel bir pini var. O zaten beni benden aldı.
YOLO ho and a bottle of barnacles.
Çok güzel yani. Baksanıza abi, atış efektleri çok güzel. Şöyle saldırı efekti, yani düşmana çarptığı zaman çok güzel bir efekt çıkıyor.
That's how I roll.
Ve şeyi çok güzel abi ya. Şu dönmesi. Baksana abi, tekerlek oluyor.
You see me rolling.
Normalde bizim Darryl'ımız fıçı. Top oluyor yani. Top gibi dönüyor. Bu tekerlek gibi dönüyor. Çok güzel. Ve yirmi yedi bin kupa olacağız. Ben daha önceden yirmi yedi bin kupa oldum. Ve yaz tatili bitmeden de otuz bin kupa olacağım. Yani şu an iki buçuk haftam falan var otuz bin olabilmek için. üç bin kupada kasarım yani. Çok fazla değil. Ee, ilk önce Darryl alacağım. Ondan sonra da size kliplerle baş başa bırakacağım.
R, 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 yar!
Şimdi abi öf, çok heyecanlıyım şu an.
Ahoy, mateys!
Bu arada Darryl'dan sonra da Karanlık Mega Crow alacağım. A-, arkasında da şöyle bir Bob'u varmış. üç, iki, bir ve aldım.
one hundred percent certified pirate.
Abi çok güzel kostüm be. Çok güzel kostüm. Fazla güzel abi. Direkt Darryl'a geldi galiba.
Totally legit pirate over here.
Ve aynen çarpışma testi Darryl.
Ahoy, mateys!
Şimdi şunun yerine takalım.
Ahoy, mateys!
Abi şimdi biz çarpışma te-, testi Darryl'ı aldık. Ee, bir sizinle birlikte savaş topu oynayacağım. Ondan sonra sizi kliplerle baş başa bırakacağım. Klip dediğimde bu arada yaptığım maçların kaydını alıp işte buraya editle koyacağım.
one hundred percent certified pirate.
Yani konuşma olmayacak. Eğer üşenmezse belki bir video koyarım. Hatta üşenirim ben ya. Öyle geliyor bana üşenmezse çok. Hadi Carl. Abi o Lola'yı da çeksene. Şu an süper de çekmemize gerek yok.
Çok güzel abi.
Yo ho ho!
Bu arada arkadaşlar şu an çok sıcak. O yüzden e, camı açıyorum. Umarım içeriden çok ses gelmiyordur. Cidden çok sıcak. Ve bir de üstüne nem de var. Öyle direkt kıyının yanında olduğu için denize çok çok yakın. Abi öf. Frank duvarı kırmasaydı goldü o ya. Of Frank ya. Üzüldüm.
You got
Neyse. Geldi mi süperli? Hop şöyle. Şöyle. Hop aferin. Ha, Darryl'ı çok seviyorum. İşte bu yüzden Darryl'ı seviyorum. Bu yüzden Darryl'ı çok seviyorum. Abi yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz kupa ne? Bir kupa mı cidden? O zaman videoda bir maç daha atalım. Ve ondan sonra kliplerle baş başa.
one hundred percent certified
Karşı komp o kadar basit. Mortis zaten Darryl'a karşı pek bir şey yapmıyor. Aynen kendimi şu çalıya atıp ondan sonra yedi yüz elli tik yaptım. Ya sakat yani, mal. Aferin kanka, çok güzel. Tik Max'te bile ya-, yazsa yani daha çok saygım var. Ama bu savaş topu tikleri hiç saygım yok. Çok basit çünkü. Ya.
Ahoy, mateys!
Abi pin güzel de sesi kötü. Abi dislike atma, öfke basma, neye kızıyorsun? Sakat. Senin bak, böylelerin beyninde tümör var abi. Beyni yok, sakat, özürlü. Beyin felci var abi bunun. Ya iyi oynuyor da. Mal ya.
Totally legit pirate over here.
Ve yirmi yedi bin kupa. Üf. Şimdi bir de başlık için bir konu daha çıktı. Çarpışma testi Darryl ve yirmi yedi bin kupa. Üf. Havli. Şu adamların da bir kupasına bakayım. otuz bin kupa. Bu adam bir kere daha benim karşıma gelmişti ya. Bu arada şey, ee, M M'den dolayı gelemiyor demeyin, o bir günlük. O gün boyunca karşınıza gelmiyor. Yani bir daha gelmemesi imkansız değil. Abi bakın şimdi adam otuz bin kupa, bir tane bile bin kupası yok. otuz rank. Yani siz herkese bin kupa olabilir. Ve e, yirmi beş rank üstlerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz var. Bak otuz bin kupa olan bir adamdan daha yüksek. Bu adam otuz altı bin kupa bak. Leon ve Spike. Ne bekliyorsun ki abi? Leon zaten hesaplaşmanı anasına çiçek açmış. Ya anasına çiçek veren bir karakter. Fazla güçlü abi yani. Leon'u kasmış da bin kupa. Hiç gereksiz yani Leon. Çok basit zaten. Spike da dediğim gibi çok basit hesaplaşmada, soygunda. Ama bu adam iyi oynuyor. Ben bunu arkadaş isteğe atayım. Aa neyse. Şeyden atayım. Pinden atayım. Oyun e, oyun Aynen ya, burada da aynısı oldu. Neyse o zaman ben şimdi be- durdurayım ve kliple geçelim.